Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Bugün ben size e, French press kahvesi nasıl yapılır en güzel şekilde onu anlatmak istiyorum. Her şeyden önce şöyle bir aparata ihtiyacımız var arkadaşlar. E, bunun boyutları var. İstediğiniz boyutta alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. İkinci olarak e, sıcak suyumuza ihtiyaç var. Tahmin edebileceğiniz üzere kaynar suyumuza. Suyun e, güzel olması da çok önemli bu noktada. Hani içme suyu kullanırsanız tabii ki de daha leziz olur. Arkadaşlar ikinci olarak kahve çok önemli. Şurada sertlik dereceleri yazıyor. Ben kahveyi çok sert içmiyorum. Çünkü sütle ve şekerle tüketmediğim için şu derece bana çok iyi geliyor. Tabii ki siz daha sert bir kahve tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar kahveyi e, çok kullanmak, yani bir kaşık değil de atıyorum iki kaşık kullanmak, evet kahveyi biraz daha sert yapar. Ama ne olursa olsun e, sert bir kahve istiyorsanız, yani acı bir kahve içmeyi istiyorsanız buradaki sertlik derecelerine dikkat etmeniz lazım. Üçüncü olarak da kahvenin şekli çok önemli arkadaşlar. Ne tür bir kahve oldu? yüzde yüz Arabica kahvesi French Press'te kesinlikle çok iyi e, bir tat veriyor. Bu aparatın kahvesi ile filtre kahve arasında fark vardır. Genelde e, filtre kahve zannedilir bununla yapılan kahveyi, fakat bu yanlıştır. Filtre kahve böyle bir filtreden kahvenin süzülerek aşağı indiği kahvedir. Yani böyle filtrenin üzerine kahveyi koyarsınız, suyu üzerinden koyarsınız ve suyla kahve temas ederek alta iner. Bu şekilde yapılan kahvede kafein ön plandadır. Çünkü suda ilk önce çözünen şey kafeindir. Ama siz kafeinin yanında bir takım yağların da çözünmesini istiyorsanız, kahvenin içerisindeki lezzet verici diğer şeylerin de çözünmesini istiyorsanız tabii ki bu aparatla yaptığınız kahveyi kullanmanız gerekir. Bu kadar ön bilgi yeter. Ben nasıl yapıldığını hemen geçmek istiyorum. Arkadaşlar bakın bunu bu şekilde açıyorum. Bu arada belirtmek istiyorum ki E, aldığınız kahveyi şu şekilde alırsanız kahveyi kendi paketinde muhafaza edin arkadaşlar. Buzdolabında muhafaza etmeniz e, bence işe yarıyor. Eğer ki uzun sürede bitiriyorsanız, mesela bunu bir haftada değil de iki haftada tüketeceksiniz, bence buzdolabında muhafaza edin. Ve bunu alır almaz bir cam kavanoza ya da başka bir şeye boşaltmayın. Şu kendi jelatinli kabında olması e, lezzet kaybını önlüyor. Arkadaşlar yaklaşık şu şekilde e, benim için yeterli bir tatlı kaşığı kadar. Çünkü ben bir büyük fincan, şu yaklaşık şu kadar bir fincanla kahve yapmayı hedefliyorum. Bu şekilde bunun içine koyuyorum. Koyduktan sonra sıcak suyu birazcık üzerine döküyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ve bunu karıştırıyorum. Ben bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. İsterseniz metal olmayan bir kaşıkla, bu metal bir kaşık, o yüzden dokundurmadım. Metal olmayan bir kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Şu şekilde, bu açık bir şekilde, bu yukarıda bir şekilde aparatın yani bu kısmı. Bunu tam bir dakika bekletiyorum.
Evet arkadaşlar, bir dakika doldu. Bir dakika sonunda ben alıp sıcak suyumu bir bardağa tamamlıyorum. Tabii ki siz daha çok yapacaksınız. iki bardak, üç bardak ağzına kadar doldurabilirsiniz suyu. Hani o yapmak istediğiniz kahvenin miktarına göre değişir. Ama ben bir bardaklık kahve yapacağım. Bir fincanlık kahve yapacağım. O yüzden bakın gördüğünüz gibi yarıya kadar doldurdum. Benim e, aparatımın e, şuraya kadar doldurunca iki büyük fincan kahve elde ediyorum arkadaşlar. O yüzden ben tam yarısına kadar dolduruyorum. Bunu yaptıktan sonra bakın şu kısımda bir e, doldurmak için, yani dökmek için e, delikler var. Gördünüz mü? Bu delikler arkaya gelecek şekilde kapatıyorum. Bu soğumasını engelliyor arkadaşlar. Kahve seksen derecede içilmesi gerekiyor. seksen derecede yapılması gerekiyor. Ama tabii ki biz kaynamış su kullandığımız için yüz dereceye kadar çıkıyor yap-, yaptıktan sonra. İşte arkadaşlar French press'le yapılan kahve yaklaşık seksen derece olmuş oluyor. Çünkü bekletiyoruz. Bakın üzerine su koyduktan sonra tam üç dakika bu şekilde öncelikle bekletiyorum. Bu bekletmedeki amacım şu, daha önce de söylediğim gibi kahvenin içerisindeki o lezzet veren yağlar, e, diğer şeyler suyun içerisine tamamen geçmeli. Bunun için üç dakika yeterli. üç dakikadan daha fazla bekletirseniz bu kahveyi daha acı bir kahve tabii ki olacak. üç dakika sonunda aparatın bu yukarıda olan kısmını aşağı doğru indiriyorum. Bu kadar. Kahvem hazır. Artık alt taraftaki sıkışmış olan kahveler üst yüzeye geçmeyeceği için, e, altta kalacağı için kahvenin tadını değiştirmeyecek. Daha sert yapmayacak. Sadece ben üst tarafta kalan şu kahvenin lezzetini alabileceğim. Yani daha fazla beklemesi etki etmeyecek. Eğer ki bu şekilde yaparsanız French Press'te kahvenizi çok e, harika bir kahve elde edeceğinizi düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.